Geçen haftalarda 1980, 85 hatta 70'e kadar düşen altın tekrar pazartesiden itibaren toparlanarak 1030, 40, 50 arasında gidip gidip gelmeye başladı. Tabi bu da piyasalarda kar satışlarının olduğu daha sonra toparlamasından kaynaklanıyor. Bu ara Euro ile altının bir olduğunu, doların da Euro ile bir olduğunu geçen haftada söylemiştik. Bu hafta da dolarda böyle bir yukarıya doğru trend gördük. Şu an itibariyle doların fiyatı da 1860 lira, Euro'nun fiyatı 1850 lira. Altının gramı da şu an itibariyle 1 milyar 32 lira civarında. Bu bizim tahminlerimizin yine doğru çıktığını gösteriyor. Her düşüşün içerisinde muhakkak bir kar satışları oluyor. Yani yatırımcı ucuz fiyattan almış, yükseldiği zaman satıyor. Sattığı zaman da altında bir gevşeme oluyor. Tabii piyasa oyuncularına diyoruz, bu piyasa oyuncuları. Bu sene maalesef sektör olarak umduğumuzu da bulamadık desek doğru olur. Çünkü her sene daha çok gurbetçi gelirdi, daha çok piyasalarda iş olurdu. Bu sene maalesef yani yarı yarıya düştü desek doğru olur. Çünkü hem gurbetçinin az gelişi, bir de sektörde aşırı yükselmeler, işte 1 milyar 30, 40, 50 civarında yükselmeler yatırımcı, düğün yapan, nişan yapanları daha hafif takılara yönlenmesine sebep oldu. 2022 böyle kazasız belasız atlatırsak 2023'te inşallah daha iyi olur diye tahminlerimiz, altının yukarı doğru tırmandığını görebiliyoruz. Yani bu birkaç ay içerisinde biraz daha yükselir diye düşünüyorum tabii, herhangi bir olumsuzluk olmazsa.